Anamur Belediyesi MEYEM İşbirliği'nde düzenlenen Mesleki Yeterlilik Belgesi dağıtımı programına hepiniz hoş geldiniz. Konuşmalarını yapmak üzere Mesleki Yeterlilik Merkezi Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Cem Özipek'i kürsüye davet ediyorum.
Anamur Belediyesi ve Mesleki Yeterlilik Merkezi tarafından desteklenen mesleki yeterlilik sınavları neticesinde belgelerini almaya hak kazanan ustalarımıza belgelerini takdim etmek üzere bugün burada toplanmış bulunmaktayız. Anamur'da yaşayan inşaat ustalarımıza önemi her geçen gün daha artan ve kişi mesleki hayatında neredeyse zorunluluk haline gelen mesleki yeterlilik belgesi sınavlarını yapmamızda bize her türlü desteği veren uygulama ortağımız Anamur Belediyesi Başkanı Sayın Hidayet Kılınç'a ve Belediye Şirket Müdürümüz Aziz Özünal'a ve bizi bu süreçte emeğe geçen şirket personelimize sizlerin huzurunuzda kurumum ve şahsım adına teşekkürleri borç bilirim.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Anamur Belediye Başkanımız Sayın Hidayet Kılınç'ı kürsüye davet ediyorum. Arz ederim Sayın Başkanım.
Değerli misafirler, değerli ustalarım, saygıdeğer basın, belediyemizin değerli çalışanları, Anamur Belediye Başkanlığı ve Mesleki Yeterlilik Bilgi, Belgelendirme Merkezi işbirliğinde gerçekleştirdiğimiz Mesleki Yeterlilik Belgesi dağıtım programına hepiniz hoş geldiniz. Değerli ustalarım, sanayiden inşaata, tarımdan hizmet sektörüne kadar çalışma hayatının tamamen profesyonelleştiği dünyada Anamur Belediyesi olarak gerçekleştirdiğimiz mesleki yeterlilik kursu hem ilçemiz Anamur'da hem ülkemizde istihdamın ve nitelikli iş gücünün arttırılmasında büyük önem arz etmektedir. Hayata geçirdiğimiz bu uygulamayla alçı, sıva, alçı levha, boyacı, sıvacı, duvarcı, ısı yalıtımı, seramik ustası ve inşaat işçiliği gibi meslek dallarında çalışan ustalarımıza oluşturduğumuz uygulama alanında eğitimler vererek onlara mesleki açıdan kendilerini geliştirme imkanı verdik. Uygulama alanında yapılan sınavlarda başarılı olan yüz elli bir ustamıza bugün mesleki yeterlilik belgelerini teslim ediyoruz. İlçemizin profesyonel çalışma hayatına katkıda bulunmaktayız.
Uygulama ortağımız MEYEM Yönetim, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Cem Özüpek'e ve Şirket Müdürümüz Aziz Özünal'a, belediyemizde çalışıp katkı sunan diğer çalışanlarımıza ve ustalarımıza eğitimlerinin verilmesi ve sınavların düzenlenmesi için sergiledikleri özverili çalışmalar nedeniyle teşekkür ediyorum. Mesleki yeterlilik belgeleri ustalarımıza ve ilçemize hayırlı olmasını diliyorum. Birbirinizle hünerli on bir yüz elli bir ustamıza iş hayatında başarılar diliyorum. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah başarılar nasip etsin diyorum. Saygılar ve sevgiler sunuyorum. Senin branşın mı? Ha? İyi, hadi ben. Hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyorum. Halil Özatlı. Gel bakalım Halil Usta. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım.
Başarılar diliyorum. Evet. Şey yapmışlar. Şöyle. Gel sen de gel. Gel, gel. Gel, şöyle hep beraber çekelim.
Buradayım başkanım.
Hep beraber. Hadi bakalım hayırlı olsun.
Yusuf Alataş,
Ben karşıya geçmiyorum. Evet. Beytullah hayırlı olsun.
Mehmet Şimşek,
Tamam başkanım.
Şerafettin Demir,
Gel. Gel.
Yaşar Soğan, Aziz Yıldız, Erol Şam, Bedirhan Dekiş,
Hasan Ustam hayırlı olsun. Yusuf hayırlı olsun.
Yusuf abi.
Evet. Kim geldi? Mehmet Şimşek. Mehmet Şimşek. Gel Mehmet bakalım hayırlı olsun. Evet. Şerafettin Demir. Gel hayırlı olsun. Yaşar gel bakalım. Hayırlı olsun. Evet.
Muhammed Bekmez,
Tamam başkanım.
İsmail Beram, Celal Domalak, Hüseyin Yüksek, Şamil Yalçı,
Tamam başkanım. Tamam. Başkanım.
Şamil Yalçı, İbrahim Çalışır, Cemal Özdemir, Gürbüz Ars,
Tamam başkanım. Tamam.
Aziz, geçsene.